Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Cadı Golem Mutantı artı Binici Büyücü Mutantı harmanlaması yapacağız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Hemen ordumuzu tanıtayım. Arkadaşlar sekiz tane depremimiz var. İlk olarak savaşımızı depremlerle başlatıyoruz. dört dört iki ayrı etapta depremlerimizi değerlendirip güzel bir duvar açıyoruz. Güzel bir duvar açtıktan sonra hemen Cadı Golem Mutantı'nı önden spamlayacağız. Daha sonrasında kahramanlarımızı göndereceğiz. Buradan bir verim alacağız. Daha sonrasında olaya hemen şampiyonumuzu ilave edip bir de binici büyücü mutantımızı ilave edeceğiz. Onlara da güzel bir şifa büyüsü patlatacağız arkadaşlar. Bu kombinasyonda elimde Zeppelin de var, Tomruk da var. Hani genel olarak duvarların aşılamayacağı bir nokta olursa eğer Tomruk değerlendireceğim. Ama depremleri çok güzel kullanıp güzel bir alan açarsak Zeppelin'de kullanabilirim. Duruma göre değerlendireceğiz. Her şeyimizi aldık. Hayvanlarda da Barbar Kral'a koca öküz bağladım. Bunun sebebi de bildiğiniz gibi kara ordusu. Duvarları açmak çok önemli. Duvarlar açılmazsa ordu sağa sola kayabiliyor. Ha, sekiz tane deprem var ama bazen çok fazla duvarların bitişik olduğu, yan yana olduğu yerler de olabiliyor. O yüzden ne olur ne olmaz dedim arkadaşlar. Efsane Ligi'nde saldırılarımız olacaktır. İnşallah güzel saldırılar gerçekleştiririz. Merakla bekliyorum. Buyurun savaşımıza geçelim. Belediye binası dış noktada bir düzenimiz geliyor. Efsane Ligi'nde güzel güçlü bir köy. Şimdi bir köyümüze bakalım. Köyümüze bakalım. Evet, Monolit ve Öfke Kulesi'nin olduğu etapta dört tane depremimizi değerlendiririz. Bu birincisi olur. Oradan bayağı bir duvar açarız. Daha sonrasında da şu kartal topunun olduğu etapta değerlendirebiliriz. Ama o tarafta değerlendirirsek sol taraftaki duvar açılmaz. Bak gördün mü? Koca öküz bu iki, iki duvarı açacaktır. Biz şöyle bir savaşımızı başlatalım o zaman. Şuradan dört tane atıyoruz abi. Attık. Okey, burayı açtık. Şimdi dostlar bir savaşımızı başlatalım. Şuradan bir, bir atıyorum. Daha sonrasında kalanları şu şekil yolladım. Tomruk yapacağım abi. İşimi garantiye almak istiyorum. İlk duvarı da süper duvar kırıcıyla açtım. Koruyucu kraliçe bir girişimiz oldu. Bakalım neler olacak. Diğer dört tane depremimizi de şu alanda değerlendirelim. O etabı da açalım. Okey. Barbar kralımız dış tarafı temizledi. Şimdi iç tarafa doğru yöneliyor. Gayet güzel bir girişimiz oldu. Öfkemi şimdilik bekletiyorum. Askerler de güzel bir ilerleyiş sağlıyor çünkü. Yavaş yavaş bir koruyucu özelliği basacağım. Biraz daha bekliyorum. Tomruk açılsın abicim. Şöyle bir klan kalesini zehirleyelim ve donduralım. O etabı da halledelim. Şimdi üstten şöyle binici büyücü mutantı ile birlikte kraliyetimi attım. Bir koruyucu özelliğimi artık basmam gerekiyor. Şifa büyüsünü de birazcık dikkatli bir etapta kullanalım. Şöyle bir şifa büyüsü atmamız mantıklı olur. Okçu kulesine mi gidecek? Yok. Güzel. Orduyla birleşti. Şu alanı desteklediğim. Hemen bir merkeze öfke gönderiyorum arkadaşlar. Kelle avcısını kullanmadım. En arkada kahramanlar çünkü.
Belediye binasının oraya doğru giriyoruz. Bütün orduyla birlikte selamun aleyküm dedik ve girdik. Kraliyet en önde gidiyor. Her zaman en önde koşmayı çok sever kendisi. Keşke biraz daha geride dursaydı ama olsun. Kraliçe dış tarafta. Minyonumuz var. Minyonla temizlik yapabileceğimiz alan var mı diye baktım ama çok da fazla gözükmüyor. Evet, kraliçemiz dış tarafı temizledi. Şimdi bize yol açtı. Şuraya minyonları attık. Dev iskeletler vesaireler tanklarken şuradan yavaştan kelle avcısını gönderdim. Belediyenin zehriyle birlikte o etaptan çıkışımız önemli ama o kasırgayı yakaladık. Sıkıntı yok. Kraliçemiz hala hayatta. Rakip kraliçe de orada. Şimdi süre önemli arkadaşlar. Bir dakika gibi bir süremiz var. Bolca iskeletimiz var. O yüzden sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet, duvarı da yavaştan kırmaya başladık. Kraliçemizin özelliğini de basalım. Rakip kraliyeti de temizleyip üç yıldızımıza ulaşalım. Çok güzel bir saldırı oldu. Kombinasyon güzel arkadaşlar. Binici büyücü mutantıyla kraliyetle birlikte gördüğünüz gibi bir köşenin temizliğini sağlıyorsunuz. Ve o bölümden de şifanızı atarken hani cadı golem mutantı da varsa, iskeletler varsa onlara yönelik, en azından birleşeceği noktaya yönelik atarsanız daha sağlıklı olacaktır. Süre açısından da bir problemimiz olmadı. Çünkü dev iskeletler, iskeletler bayağı hızlı bir şekilde ilerliyor. Kraliçe duvara takıldı ama hala hayatta kalan cadı golem mutantımız var. Başarılı bir saldırı gerçekleştirdik ve orduyu beğendim diyebiliriz. Beğendim yani. Spamların içerisinde bayağı iş yapar arkadaşlar. Tabii siz bu orduyu düzenleyebilirsiniz. Atıyorum bir tane zıplatma alıp bir öfke alıp dört deprem de silebilirsiniz ama sekiz deprem bayağı güzel yol açıyor. Çünkü düzene göre değişkenlik sağlayabiliyor. Devam edelim. Benzer bir düzen daha geliyor arkadaşlar. Yani benzer dediğim yine belediye binası aynı noktalarda bizim saldırı yapacağımız düzene göre. Bildiğiniz üzere tazı balon mutantı zaten çok güçlü olduğu için çoğu kişi bu orduya karşı anti yapmaya çalışıyor. Ama bu orduya karşı anti yapılırken artık cadı golem mutantı, binici büyücü mutantı vesaire bunlar da güzel iş çıkartıyor. Belediye binasının orayı zeplinle mi alsak diye baktım da gerek yok. Aynı taktik giriş sağlayacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane attım, şuraya bir tane attım. Kalanları da şu etaptan gönderdim. Barbar Kral, Tomruk, Koruyucu, Kraliçe geldi. Süper duvar kırıcımı atmadım. Şu an kelleyi de bırakmadım açıkçası. Şimdi süper duvar kırıcı attım. Şu ilk duvarı bir aşalım. Barbar Kralı da rahat alırız diye göndermedim diğer orduyu. Şimdi birinci dört depremimi şu etapta kullanıyorum. Ve koruyucu özelliğimi de basıyorum. İlk etap güzel açıldı. İkinci etabı da şurada değerlendirdim arkadaşlar. Sol tarafta bakın ordumuz var. Burası temizlik yapıyor. Şimdi o yüzden ordumu şu taraftan salmayı tercih ettim. Merkezde hemen bir zehir atıyorum. Şöyle bir öfke büyüsü gönderip sağ tarafa da şifa büyüsünü bıraktım. Hızlı davranmak gerek. Arkadan bir kelle avcısı desteği. Şuraya da minyonlarımı bıraktım. Belediye binasının alımı gerçekleştiriliyor. Gayet güzel. Kraliyetimiz de hayatta. Kraliçe keşke belediye binasına girseydi. Daha mutlu olurdum açıkçası ama girmediği için de çok dert etmiyorum. Ordumuz hala hayatta. Üst taraftan da desteğimiz geliyor.
Bu monolit bölümünde iskeletler güzel bir tanklama yaparsa biz kraliyetimizde veya kraliçemizde o alanı da temizleyeceğiz. Hayatta kalan iskeletler var. Evet, an itibariyle kraliyetimiz monolite ulaşmış durumda. Kazıcıyla birlikte güzel bir iş yapıyoruz. İskeletler geldi. İskeletler birazcık bizi oyaladı ama sıkıntı yok. Yine dev iskelet var, kraliçe var. Her şey var arkadaşlar. Kraliçemizin özelliğini birazdan kullanırız. Ordu Miko. Miko. Vallahi on numaraya. Bastım kraliçeyi, bekletmeyeceğim sizleri. Abi kraliçe kaysın etsin falan filan fark etmiyor. Ordu bir şekil üçlüyor yani. Bir şeyler yapıyor ediyor, üçlüyor. Güzel ordu, değerlendirin. Son savaşımıza geçelim. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzen diyebiliriz. Merkezde dış tarafa yakın gibi. Duvar açıklıkları var. Zeppelin'i değerlendireceğim arkadaşlar bu doğrultuda. Depremlerle çok kolay nokta açarız bu arada. Evet. Şimdi depremlerimi şu şekilde değerlendiriyorum. dört şuraya attım. Okey. dört de şuraya attım arkadaşlar. İki taraftan da yol açımı sağladık. Şimdi şuradan bir mutant, şuradan bir mutant atıyorum. Zeppelin'imiz bir dursun arkadaşlar. Şu üst tarafın bir ılık temizliğini yaparken şimdi merkezden giriş sağladık. Orduyu merkeze yönlendirirsem muazzam olacak. Kaçış yok. Evet, iki tarafı da temizledim bu arada. İçeri girişimiz bayağı güzel oldu. Şimdi dikkatli olmamız gereken kraliyet ve mutantı atacağımız etap. Zeppelin'i de şuradan yolladım. Koruyucu özelliğimizi basalım. Çoklu cehennem kuleleri var. Belediye binasına doğru püskürtücümüz mevcut. Bir tanesini dondursak yeterli olur diye düşündüm. Evet, yan taraftan da şöyle kraliyetle birlikte mutantlarımızla giriş sağladık. Bu arada yani hiç dikkat etmedim ya. Püskürtücülerin orada olduğunu dikkat etmedim ya. Püskürtücüler ilerletmiyor bizleri. Ama ulaşacak o Zeppelin bir şekilde ulaşacak kardeşim. Beni bağlamaz. Şimdi iskeletler öne geldi. Tamam, iskeletler de orayı hallediyor. Biz şöyle belediyenin orada bir öfke büyüsü atalım. Yani bir anlık şeyimize gelmiş ama sıkıntı yaşamadık. Belediye inecek. Hatta Zeppelin'i erken indirdim. Öfkenin içine soktum. Okey, gayet güzel ilerliyoruz. Çoklu cehennem etabındayız. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Dış taraftaki iskeletler baya güzel verim verdiler. Kraliyet şampiyonumuzun ve kraliçemizin belediyenin zehrine girmemesi de beni mutlu etti. Şuradan bir adet süper duvar kırıcımı atıyorum. Çünkü ihtiyacımız kalmadı zaten. Köy fullendi arkadaşlar. Çok başarılı bir saldırı oldu. O dört dört depremi attıktan sonra ben zaten üç yıldızın geleceğini anlamıştım. Düzen de çok elverişliydi. Aradaki boşluklar muhteşem değerlendiriliyor. Duvarlar kapalı düzenler olursa duvara aşamama gibi problemler yaşanıyordu. Ha, dört dört depremimiz var. Yine sıkıntı yok ama böyle bir düzen gelmesi daha güzel oldu. Zeppelin'de ama gözümden kaçmış dediğim gibi püskürtücülere dikkat etmedim. Bir buçuk saat püskürtücü gitsin diye bekledik yani. Normal şartlarda e, ligde mikte olsa ecel telleri dökebilirdim. Yine de dev iskeletlerin oraya ulaşıp Alacağımızı tahmin ediyordum. Ya keşke şu mutantlar arkadaşlar ligde de olsa diyorum bir yandan, bir yandan olmaması iyi diyorum ama galiba olmaması daha iyi. Çünkü herkes spamlayıp bolca üçlük atabilir. Haksızlık yaşanır. O yüzden böyle galiba daha iyi. İnşallah orduyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.